Şimdi biraz da diğer top havuzuna geldik. Bakalım Abdülhamit Alp'ten nasıl bir akrobatik hareketler göreceğiz. Hepimiz merakla.
Ana buraya mı koyayım?
Sen bilirsin. Hepimiz merakla, heyecanla bekliyoruz.
Ana sen otobüs geldi durak.
Kay.
Otobüs.
Kay.
Otobüs geldi durakta durdu.
Kay hadi.
Yanımda alacağız.
1. <laughs> 2. Bana bak. <laughs> Nasıl kaydın öyle? Koş bir daha.
Ana ayağıma top geldi.
Tamam.
Ana bak örümcek geldi.
Tamam. Kay. Kay bakalım. Öyle kay. Ay, nasıl kayacak şimdi? 1, 2, 3, kay. Hop. <laughs>
Top havaladı.
Bak. Dur saçlarını şöyle çekelim. 1, 2, 3, doink.
Anne, hadi sakla beni.
1, 2, 3. Alp nerede arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Allah Allah. Neredeymiş acaba? Burada bir şey var.
Anne beni saklamaya çalış hadi.
Tamam hadi kay sen oradan.
Saklamaya çalış. Hadi gıdıkla.
Yüzüstü kay böyle.
Neden? Neden?
Değişik olsun. Hani şöyle kay. Hayır hayır hayır, oradan in. Hatırlıyor musun düştüğünü? Bu arada arkadaşlar Abdülhamit Alp geçen gün parkta, normal parkta yuvarlanan kaydıraktan düştü. Ama şükürler olsun bir şey olmadı. Alp şöyle kayıyordun ya. Bakkalın oradaki parkta kayıyordun ya. Öyle kaysana şöyle.
Böyle mi?
Hı hı. Öyle.
Bu bak.
Evet. Oh! Allah! Alp düşüyorsun sandım yine. Sıpacık.
Hadi gıdıkla. Hadi gıdıkla. Hadi gıdıkla.
<laughs>
Anne. Anne buraya mı?
Attım. Hadi gel biraz da diğer top havuzuna oyna ya.
İkisi de gelmedi, ikisi de gelmedi. C.
Ana ya
Şimdi galiba neydi bu çocuk yahu? Dedem. Neredeymiş? Alp çocuğu neredeymiş? Göremiyorum seni.